Bu cümledeki anlatım bozukluğunun benzeri aşağıdakilerin hangisinde vardır? Bu yöredeki kazılar için yapılan yardımlar daha henüz istenen düzeyde değil. Daha ve henüz aynı anlama gelen sözcükler olduğu için arkadaşlar burada gereksiz sözcük kullanımı vardır. Şimdi bakıyoruz, şair şiirlerinde mistik bir hava oluşturma gayreti içindedir. Hayır. Kişilerin topluma duydukları saygı davranışlarından belli olur. Burada da bir şey yok. Bu sorunun halledilmesi konusunda yaptıklarınız için size teşekkür ederim. Sıkıntı yok. Gayet doğru bir cümle. Araştırmanın ayrıntılarını birkaç gün sonra yine bir kez daha görüşelim. Hem yine diyor arkadaşlar hem bir kez daha diyor. Gördüğünüz gibi gereksiz sözcük kullanımı oldu. Cevabımız Denizli şıkkı. Kahvenin insan sağlığı üzerindeki etkileri detaylı bir şekilde araştırıldı. Burada da bir sorun yok. Dediğim gibi cevabımız Denizli. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? Onun bu vurdum duymaz anlamsız tavırları işimizi daha da güçlendiriyordu. Güçlendirmek olumlu bir şey ama anlamsız tavırları işi güçlendirmez. İşi ne yapar arkadaşlar? Şöyle güçleştirir. Yani zorlaştırmak. Güçleştiriyordu demesi daha doğru olur sanırım. Şimdi bakıyoruz. Vurdum duymaz yerine gamsız. Hayır, yakın anlamlı zaten. Ne gerek var ki değiştirmeye? Güçlendiriyordu yerine güçleştiriyordu olacak. Cevabımız B şıkkı. Vurdum duymaz veya anlamsız sözcüklerinden biri çıkarılarak hayır. Tavırları yerine konuşmaları hayır. Daha da yerine fazlasıyla ne fark edecek ki değiştirdiğimizde? Cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacaktır. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Genellikle bu tür şikayetlerin fazla üzerinde durma. Fazla üzeri, az üzeri diye bir şey yok arkadaşlar. Şöyle olması gerekiyordu. Üzerinde fazla durmam. Fazla sözcüğü üzerinde sözcüğünden sonra getirilerek. Yani buradan neyi anlayacağız? Bir sözcüğün yanlış yerde kullanılması olacak. Cevabımız B şıkkı. Birbiriyle çelişen sözler değil, gereksiz söz kullanılması değil, anlam belirsizliği hiç değil, sözcüğün anlam inceliğine dikkat edilmemesi bu da değil arkadaşlar. Dediğim gibi cevabımız B şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Herhalde bu olayda senin de parmağın olduğunu kesinlikle anlamışlardır. Herhalde ihtimal anlamı katan bir sözcük arkadaşlar. Kesinlikle ifadesi de kesinlik anlamı katan bir sözcük. Kesinlik ve ihtimal anlamları aynı cümlede kullanılması anlamca çelişen sözcükler demektir ve anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması da bir anlatım bozukluğudur. Cevabımız Adana şıkkı. Balığa çıkmaya karar verirsem seni mutlaka ararım, problem yok. Bir hafta içinde niyetlerini belli edeceklerini sanıyorum, sorun yok. Onlarla iyi ilişkiler geliştirmeye çalışın, İleride işbirliği yapmanız da gerekebilir, problem yok. Arsa için fiyat vermekte gecikmeyin. Duyduğuma göre başka müşteriler de varmış. Burada da bir sorun yok canlar. Dediğim gibi cevabımız Adana şıkkı.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? İşin kolaycılığına kaçarak ödevlerini internetten indirmek isteyen öğrencilere beklenmedik bir sürpriz bekliyor. Sürpriz canlar zaten beklenmedik bir şeydir. Bir daha beklenmedik dememize gerek var mı? Yok. Birinci cümlede gereksiz sözcük kullanımından doğan, şöyle gereksiz sözcük kullanımından doğan bir anlatım bozukluğu olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A şıkkı. İnternetten indirilen metinleri tarayan yeni bir program geliştirildi. Sorun yok. Bu program yaklaşık yetmiş bin sayfalık metni tarama gücüne sahip. Öğrencilerin ödevlerini yapmak için yeni yöntemler geliştirmesi gerekiyor. Ancak görünen o ki kağıdı kalemi ele alıp çalışmak hala en geçerli yol. Burada da sorun yok canlar. Dediğim gibi cevabımız Adana şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük anlamına uygun kullanılmadığı için anlatım bozukluğuna yol açmıştır? Türk kültürüne özgü olan müzik halk müziğidir. Türk kültürüne has demek istedi. Has, özgü, doğru birbirinin yerine kullanılabilir. Bu kıyafet benim için özel olarak dikilmiş, tam oturdu üzerime, bana özel, doğru. Burada da bir problem yok. Onun da kendine özgün bir kurgu anlayışı olması olağandır. Özgün arkadaşlar ilk kez yapılmış olan, yani taklidi olmayan, kopyası olmayan anlamındadır ama kendine kopyası olmayan, kendine ilk gibi bir anlam saçma olur. Kendine özgü olması gerekiyordu ya da kendine has demesi gerekiyordu. Cevabımız C şıkkı. Hiçbir sanatçı tam anlamıyla yaptığı işte özgür sayılmaz. Bu da doğru. Eleştirilerde öznel görüşlerin yer alması kaçınılmaz bir durumdur. Burada da bir problem yok. Dediğim gibi cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur? Eğitim alanındaki yapılan çalışmaları titizlikle takip ediyoruz. Eğitim alanında yapılan çalışmaları, buradaki ki yanlış kullanıldı. Okulların açılmasına yaklaşık olarak tam iki buçuk ay var. Hem tam iki buçuk ay diyorsun hem yaklaşık diyorsun. Burada bir kesinlik bir de ihtimal olduğu için çelişkili sözcükler bir arada kullanıldı. Bu yüzden burada da böyle bir anlatım bozukluğu var. İşi bu noktaya getirinceye kadar gerçekten çok fedakarlıkta bulunduk. Herhangi bir sorun olmadığı için cevabımız C şıkkı. Konuları kısa sürede bitirip denemeler çözmesi sınavı kazanmasına neden oldu. Sınavı kazanmasını sağladı olması gerekiyordu. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması var burada da. Sünnet düğünü için bütün e, arabalar çiçeklerle bürünmüştü. Çiçeklerle süslenmişti diyebiliriz arkadaşlar. Bürünmek yanlış oldu. Yanlış sözcük kullanımı oldu. Dolayısıyla dediğim gibi cevabımız C şıkkı olacak. C'de herhangi bir anlatım bozukluğu yok.
Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Artık ayaklarımın üzerinde durabilir, bütün sorunların hakkından gelebilirim. Şöyle diyebilirdik arkadaşlar, bütün sorunların üstesinden gelebilirim. Şöyle sorunların üstesinden gelmek anlamında bir deyim olabilirdi. Bu şekliyle baktığımızda deyimin yanlış anlamda kullanılmasını söyleyebiliriz. Cevabımız Adana şıkkı. Gereksiz sözcük kullanılması değil, çelişen sözcüklerin kullanılması değil, mantık hatası değil, sözcüğün yanlış yerde kullanılması değil, deyimin yanlış kullanılmasıdır arkadaşlar. Cevabımız Adana şıkkı. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz arkadaşlar. Demiş ki Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nce yapılan meteorolojik değerlendirmeye göre hava sıcaklığı bugün tüm yurtta hissedilir oranda artacak. Arkadaşlar orana baktığımızda daha çok istatistik verileri için, matematiksel işlemler için kullandığımız bir kelime. Ama burada bir durumdan bahsediyor. Dolayısıyla hissedilir şekilde artacak dememiz daha doğru olacaktır. Yanlış anlamda sözcük kullanmak olacaktır anlatım bozukluğunun nedeni de. Gereksiz sözcük kullanımı değil, çelişen söz, sözlerin bir arada kullanılması değil, e, sözcüğü yanlış yerde kullanmak değil, anlam belirsizliği hiç değil. Dediğim gibi cevabımız Adana şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Kitaplar insanları yücelttiği gibi onlara yeni ufuklar da açar, bir sorun yok. Yazarımız toplumsal olaylara karşı her zaman duyarlı biriydi, bir problem yok. İnsanlar görmediği şeylere karşı her zaman ilgi duyarlar, sorun yok. Her kuşağın önceki kuşaklarla çatışma içinde olduğunu görüyoruz. Burada da bir sorun yok canlar. Yılda bir, hatta ayda bir de olsa sevincinize ortak olmayı isterim. Yılda bir, hatta ayda bir, bunların yer değiştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada bir mantıksal hata var. Mantık ve sıralama yanlışlığı diyebilirsiniz. Şöyle mantık ve sıralama yanlışlığı. Neden? Önemli bir şey önemsiz gibi, önemsiz bir şey de önemli gibi gösterilmiş. Şöyle olması gerekiyordu. Ayda bir, hatta yılda bir de olsa sevincinize ortak olmayı isterim demesi gerekiyordu. Mantık hatası var burada. Cevabımız Edirne şıkkı. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Hiç kimse bir başkasının sanatı hakkında kötü söz söylemeye hakkı yoktur. Şöyle mi olması gerekiyordu? Hiç kimsenin bir başkasının sanatı hakkında, hiç kimsenin bir başkasının sanatı hakkında kötü söz söylemeye hakkı yoktur. Buradaki nın nin eki arkadaşlar bizim için bir tamlayan ekidir. O halde tamlayan eki eksikliği olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı. Gereksiz sözcük kullanımı, yanlış anlamda sözcük kullanımı, çelişen sözcük kullanımı, yanlış yapılandırma, bunlarla ilgili hiçbir şey yok. Dediğim gibi cevabımız C şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur? O gün eski anılardan söz ediyor ve geçmişi hatırlamanın hazzını yaşıyorduk. Anılar zaten eskiyen bir şeydir. Buradaki eski ifadesi gereksiz. Burada gereksiz sözcük kullanımı vardır. Şöyle gereksiz sözcük kullanımı diyoruz. Arapça ve Farsça dilleri sözcük sayısı yönünden çok zengindir. Arapça ve Farsça deyince zaten ben bunun dil olduğunu anlıyorum. Buradaki dilleri ifadesi gereksizdir. Yine gereksiz sözcük kullanımı vardır burada da. Bu konuda inkar edilemez ve yadsınamaz bir gerçek vardır. İnkar edilemez zaten yadsınamaz anlamına geliyor. Birinden birini atmamız gerekiyor. Burada da yine gereksiz sözcük kullanımı var. Bu yüzden şöyle A'yı, B'yi, C'yi eliyoruz. Toplantıdaki içten samimi konuşmasıyla dinleyicileri etkiledi. İçten ve samimi gördüğünüz gibi aynı anlamlarda kullanıldığı için gereksiz sözcük kullanımıdır. Bunu da eledik. Çin'den ithal ettiğimiz ürünlerin başında elektronik eşyalar gelir derken burada herhangi bir anlatım bozukluğu yok. Cevabımız Edirne şıkkı olacaktır.